Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle şöyle pıt pıt lollipop oyuncak hediyeli lollipoplu sürpriz açacağız. Şöyle açma yeri de buradan lollipop açacağım arkadaşlar. Bu arada pıt pıt yalanların hepsi A101'de satılıyor. Haberiniz olsun. Ve arkadaşlar bakın şimdi bunu açacağım. Sonra diğer partta bunu ve diğer partta da bunu açacağım. Ama arkadaşlar bunu video çekerek açmak istemiyorum. O yüzden bunu size açmayacağım. Haberiniz olsun. Üzülmeyin sonra yani neden açmadım falan demeyin. Şimdi arkadaşlar bu yeşili açacağız. Bunu açmaya başlayalım bence. Nereden açılıyormuş acaba? Buradan. Çıkartma şansım yok mu? Neyse soyalım bakalım. Çırplamıyor ya. Aslında şöyle açabilirim ama ben çırplatacağım. Yani buradan açmak istiyorum. O yüzden açmayacağım şuradan. Bir saniye. Nereden açacağım? Arkadaşlar açıp geliyorum. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Ben salağım galiba. Buradan açabilirim ya. Salağım ben harbiden. Şöyle arkadaşlar açtım. Bakalım ne çıkacak. Wow. Evet arkadaşlar bir adet adını <laughs> lollipop. Bir adet pembe hamur. Bir adet sarı hamur. Bir adet bir rakamlı oyun hamuru kalıbı. Bir adet de 6 rakamlı oyun hamuru kalıbı ve şöyle kelebeklerle oluşan bir sticker. Şöyle. Hemen kenara kaldırırım arkadaşlar. Bugün videom bu kadar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Görüşürüz.